Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videomuzda Monster Notebook'larda kullanabildiğiniz, bir ay boyunca ücretsiz bir şekilde kullanabildiğiniz Game Pass for PC'ye yakından bakacağız. Hem Game Pass for PC kullanıcılara neler sunuyor, bunları aktaracağız. Hem de Monster Notebook kullanıcıları bunu hangi şartlarla ve nasıl kullanabilecek? Bu ücretsiz olarak bir aylık üyeliği nasıl kullanabilecekler ve bir ayın sonunda neler bulacaklar? Cevabı videoda. Normalde Game Pass for PC Microsoft'un bir oyun havuzu diyebiliriz. Genellikle ortalama 100'den fazla bilgisayar tarafında oldukça kaliteli oyunu belli bir abonelik fiyatı ödeyip rahatça oynayabiliyorsunuz. Yani bir oyuna 500 lira, 600 lira, 700 lira ödeyip satın almaktansa aylık abone sistemiyle bilgisayarınızdaki üst seviye grafiklere erişebiliyorsunuz. Ayrıca yeni çıkan mesela Flight Simulator 2020 çıktı Microsoft'un geçtiğimiz günlerde. Onu da zaten oynadık. Detaylarda da görüyorsunuz. İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaki pistinden bol bol kalktık. Normalde bu oyunu en düşük başlangıç fiyatı 350 lirayla başlıyor. Paketine göre 750 liralara kadar çıkabilen bir fiyatı var. Ama Game Pass'e Flight Simulator 2020'de geldi ve biz de rahatlıkla oynadık. Peki Monster Notebook kullanıcıları hangi şartlarla beraber Game Pass for PC kullanabiliyor? Şimdi bu kısmı netleştirelim. Windows 10 lisansına sahip bir Monster Notebook'a sahip olmanız gerekiyor. Eğer 31 Aralık 2020'ye kadar bir Monster Notebook satın aldıysanız Windows 10 lisansına sahip olan FreeDOS'lu modellerde Game Pass for PC lisansını bir aylık kullanamıyorsunuz. Oldukça basit bir şekilde zaten etkinleştirebiliyorsunuz. Arkada adımları görüntüyle izleyebiliyorsunuz. Normal Windows Store'a giriyorsunuz. Ardından Xbox diye arattığınızda zaten Xbox Game Pass for PC çıkıyor Windows Store'da. Burada sizin Monster Notebook'unuzun Windows 10 lisansına tanımlı bir Game Pass var. Bir ay boyunca bunu kullanabiliyorsunuz. Zaten katılma işleminde included ya da abone olduğunuz burada gözüküyor ve kullanmaya başlıyorsunuz. Bu girişi yaptıktan sonra Microsoft hesabınızla Game Pass'i kullanabilirsiniz. Game Pass'i özellikle Flight Simulator 2020 gibi yeni nesil yeni oyunları da oynuyorsunuz. Dediğim gibi satın almanıza gerek yok. Abonelik sistemiyle pek çok oyunu, sadece bir oyunu değil pek çok oyunu oynayabiliyorsunuz. Şimdi Game Pass'in menüsüne bakalım. Yeni oyunlar nelermiş ve dikkatimizi hangi oyunlar çekiyor. Bir de en son Flight Simulator 2020'yi tekrar hatırlayalım. Game Pass menüsünü açtığımızda zaten videoda da söylediğim Microsoft Flight Simulator'ı görüyorsunuz. PC için Game Pass ile 5.9 TL karşılığında uçun diyor. Siz ama Monster Notebook Windows 10 yüklü olan bir Monster Notebook satın aldıysanız ilk ay boyunca bu oyunu ücretsiz oynayabiliyorsunuz ve sadece Flight Simulator değil, sistemde 100'den fazla bulunan oyunu ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani bunun kısaca avantajı ne?
Bir oyun bilgisayarı aldığınızda bir ay boyunca piyasadaki pek çok güzel iddialı oyunu Game Pass üzerinden erişip yükleyebiliyorsunuz. Yeni neler varmış? Biraz onlara bakalım. Buradaki yeni eklenen oyunları göstereyim. Mesela Resident Evil 7 var. World War Z var. Wasteland 3 var. Burada yeni eklenen oyunlar var. Burada en popüler oyunlar zaten Microsoft'un bilinenlerinden Halo var. Burada popüler oyunları görüyoruz. Mesela avantajlar. Ne avantajlarımız varmış? Onlara da bakalım. Avantajlar kısmında da burada Game Pass abonelerine sunulan avantajlar, imkanlar sunuluyor. Yani menü tarafında, kullanım tarafında da oldukça basit bir ekrana, tasarıma sahip. Oyunları normal oyun merkezi gibi yeni çıkan oyunları görüyorsunuz. Bu yeni çıkan oyunlar mevcut havuza da ekleniyor ve buradaki oyunları da oynayabiliyorsunuz. Burada benim en çok sevdiğim oyun ve oynadığım oyun Flight Simulator 2020 idi. Biraz Flight Simulator 2020 ile baş başa kalalım. Siz de eğer Windows 10 lisansına sahip bir Monster Notebook satın aldıysanız Game Pass'inizi aktif etmeyi unutmayın. Bir ay boyunca Flight Simulator 2020 gibi pek çok oyunu, 100'den fazla iddialı oyunu Game Pass for PC sayesinde oynayabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Ama baktınız beğendiniz, bir aydan sonra ücretli abonelik sistemine geçip devam edebilirsiniz. Bir aylık ücretsiz kullanım Monster tarafından sizlere sunuluyor. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.